Üretim maliyetlerini kimse hesaplamıyor. Ete çok zam geldi, süte çok zam geldi. Hayır kardeşim, ete süte zam, çok zam gelmedi. Et, süt normal seviyesinde de gitmedi aslında. Bizim üretim maliyetlerimize dönüp baktığınız zaman geçen yıl biz bir çuval yemi yüz otuz liraya alırken şu anda dört yüz otuz lira, dört yüz lira, dört yüz elli lira gibi fiyatları alıyoruz. Bizim yemimizin çuvalı yüzde üç yüz, üç katı artmışken, işte çoban maliyetlerimiz, bulamadığımız çobanların maliyeti üç katı artmışken, veteriner ilaçları üç katı artmışken, mazot zaten e, tüm ülkemizin en büyük sıkıntısı. Mazot üç katı dört katı olmuşken bizim fiyatlarımız işte iki bin liraya sattığımız hayvanlar bu sene üç bin lira. İşte iki bin beş lira sattıklarımız dört bin lira, dört bin beş yüz lira bandında. Yani küçük baştaki fiyat aralığı bu yıl iki bin beş yüz ile yedi bin lira arasında olacak gibi. Bizdeki rakamlar böyle. Ee, başka illerde de satışlarımız var bizim. Bursa'da, İstanbul'da da satışımız olacak. Yani ülke genelinde iki bin beş yüz lirayla yedi bin lira arası gibi hayvanın kalitesine göre, kilosuna göre, verilen kesim hizmetine göre, e, pazarına göre fiyatlar değişiklik gösterecek.